Evet sevgili arkadaşlar, golvar nokta com'un katkılarıyla hazırlanan canlı yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe'nin Atakaş Hatayspor'la Kadıköy'de Ülker Stadyumu Şükrü Saraçoğlu Spor Kompleksinde oynadığı kırk beş dakika sonucu sıfır sıfır. Maça ilişkin birçok şey var. Arkadaşlar gelsin de ondan sonra konuşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar gelsin öyle konuşalım. Ee, ilk yarı özeti, özet görüntüleri diyeyim. İlk kırk beş, dur maç özeti diyeyim ya direkt. Evet. Evet sevgili arkadaşlar. Yayınımıza lütfen beğeni atalım. Sevgili arkadaşlar lütfen yayınımıza beğeni atalım. Ee, yayın hepimizin yayını. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Gerçekten en ilginç bir şey söyleyeceğim de. Ya bizi niye bunca zaman beklettiniz ya? Yani İsmail Kartal, bizi bunca zaman niye beklettiniz? Ya bu adamları biz niye izlemedik? Allah rızası için. Novak kaç kuruşluk topçuymuş? Yani Novak kaç kuruşluk topçuymuş? Yani on numarada Mert Hakan'ı falan izledik. Kaç kuruşluk topçuymuş? Ya biz niye bu ço- çolukları çocukları izlemedik ya? Ya bize bunları niye izlettirmediniz? Bu, bunları bize niye reva gördünüz? Ya helal olsun çocuklara ya. Vallahi helal olsun çocuklara. Helal olsun çocuklara ya. Helal olsun çocuklara. Takır takır oynuyorlar. Takır takır oynuyorlar. Gerçekten yani e, arkadaşlar yayını benim için değil. Arda Güler ve Çağtay Kurukalıp için e, beğenin. Şimdi bakın ben pozisyonları tek tek anlatayım. Şimdi dakika yani iki takım da kontrollü oynamaya oynayarak maça başladı. Benzia ile bir frikik yakaladılar ilk dakikalarda. Yani uzak bir yerden de. Bir anlaşmazlık yaşadılar, kötü kullandılar. Biz de yine ceza sahasının tam karşısından bir frikik yakaladık. Çok yakın değil ama uzak da sayılmayacak bir mesafeydi. Arda Güler'le frikik yakaladık ama Serdar Dursun ben çekeceğim dedi. Şutunu çekti, kaleci de kaldı. Ee, biraz daha köşelere gitse belki tehlike oluşturabilecek bir vuruş olabilirdi. on üçüncü dakika sağdan Osayi topu aldı. Ee, rakibi düştü. Birdenbire ortaya açtı. Yani hızlı bir şekilde ortaya açtı. Top kalecide kaldı. Hani Serdar Dursun'a atabilseydi, Serdar Dursun o dokunuşu yapabilseydi bence güzel bir gol izleyebilirdik. Tabii rakip de Burak Öksüz, o kendine yere bırakan oyuncu sakatlanmış. Osayi'nin rüzgarına dayanmadı diye esprili bir şey yazdım ama e, yani oyuncu sıkıntı yaşadı.
Fatih Kurucuk da kart cezası olduğu için stoperde eksik var. E, Fenerbahçe'de on altı on dokuz yaşında iki tane U on dokuz oyuncusu oynarken kimse bana eksikten, fazlalıktan bahsetmesin. Yani yok Burak Öksüz sakatlandı da şöyle böyle diye. Ee, yani Fenerbahçe'nin iki tane oyuncusu ilk on birdeydi. on yedinci dakika. Hay Eldar Ramizov, teşekkürlerimi sunuyorum kardeşim. on yedinci dakika. Bakın çok kritik bir dakika on yedinci dakika. Ruben Ribeiro Rossi'ye faul yaptı ve sarı kart yedi. Ancak aynı pozisyonda iki defa faul yapıyor ve yani yüz ifadesinden anladığımız kadarıyla art niyetli, böyle bile bile yapıyor ya. Bir bakın o pozisyona. Bilmiyorum bana mı e, tuhaf geldi, ben mi art niyetliyim? Ya bile bile tak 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 vuruyor ya. Tak tak bile bile vuruyor. Ha öncesinde Benzia Rossi'yi tuttu, çekti. Üç kere çekti hem de. Çekti, çekti, çekti Benzia'ya e, faul de vermedi, kart da vermedi. Yani Ruben Ribeiro'nun bir sıkıntısı var Fenerbahçe ile. Hani o pozisyonda bir şey söyleyeyim size. Açıkçası o pozisyonda bir art niyet var. Çok net bir art niyet var. Hani o pozisyonda bir kırmızı verse kimse niye verdin demezdi. Eldar, Galatasaray maçı yarın mı? Senin hatırın için Galatasaray maçını izleyip maç özeti yapacağım inşallah. Eğer yarınsa Galatasaray maçı. Senin hatırın için yarın Galatasaray maçını izleyeyim, yorumlayayım. on sekize değişiklik oldu. Burak Öksüz çıktı. Selim Can Temel girdi. yirmi bir yaşında. Onun da ilk maçıymış. Hiç mühim değil. İlk maç olsun, son maç olsun. E, fark etmez. Fenerbahçe'de iki tane genç oynuyor. yirmi altıda Arda Güler korner kullandı. Bak çok iyi bir pozisyon. Korner kullandı. Ozan Tufan ön direkte arkaya doğru kafayla çevirdi. Bunu hatırlarsanız Gökhan Gönül çok yapardı. Arkaya çevirdi. Serdar Dursun, yani kimsenin olmadığı da Serdar Dursun arka direkten tekrar geri çevirdi. Ozan'ın kafa vuruşu avuta gitti. Bir şey söyleyeyim, eğer bu pozisyon golle sonuçlansaydı Fenerbahçe bu golün üstüne güzelce yatardı. Şimdi ee, birkaç pozisyon var ama cılız ya da sonuca dönüşmeden dönüşmeyen müdahaleler. Savunmadan, daha doğrusu Çağatay'dan, savunmanın arkasına seken top Çağatay'dan da sekiyor. Çağtay Kurukalıp bir şekilde topu e, uzaklaştırayım derken El Kaabi topu alıyor. Hem eline değdirmeden alıyor arkadaşlar. El yok orada. E, ve çaprazda aşırtma bir vuruş yaparken Altay Bayındır topun kontrolünü sağlıyor. Tehlikeli bir pozisyon. Eğer e, biraz daha sıkıntı yapsaydı net pozisyonlardan sayılabilirdi. Ha Meireles'in aynı pozisyona kırmızı verdiler değil mi? Arkadan bile bile tekme atıyor diye. Neyse. otuz beşte Arda Güler'den Alex vari hareketler, çalımlar, ceza sahası dışı çaprazdan şut ve az farkla out. Yani ben bir otuz beşte o Arda'nın hareketlerinde bir Alex'i izledim. Bu arada lütfen yayını beğenelim arkadaşlar. Lütfen. Lütfen sevgili arkadaşlar, yayını lütfen beğenelim. Yani sohbeti kapatıp yayını beğenip tekrar açabilirsiniz. Ya ben o Arda Güler'in o hareketleri bana Alex'i hatırlattı. Bana Alex'i hatırlattı. Bana gerçekten Alex'i hatırlattı. Bilmiyorum size neyi hatırlattı.
Sonrasında otuz yedide Arda Güler frikik kullandı. Yine bana Alex'i hatırlatan içeriye kesme, yerden seken e, kaleciyi ve savunmayı kontrpiyede bırakabilecek bir hareket yaptı. Bu arada çağrıma kulak astınız. E, iki yüz beğeniyi geçtiniz. Ben de süreyi altmış saniye düşürüyorum. Çok güzel bir orta kesti. Tisserand ayağıyla tam dokunamadı. Yani eğer dokunsaydı gol olması işten bile değildi ama tam dokunamadı. E, bir vuruş sergiledi. Kaleci topu korner attı. otuz sekizde Selimcan Arda Güler'i kontra atakta devirdi ve sarı kart yedi. Bu arada Benzia'nın ince ince faulleri var. Ben beş altı tane faul saydım. Ben beş altı faul saydım. Yani bir kart çıkabilirdi o Benzia'ya ama çıkmadı. kırk beşte Rossi topu aldı. Ceza sahası dışından çaprazda güzel rakibinden de aşırtarak falan güzel bir şekilde topu aldı. Çaprazdan şutunu çekti ama üstten out. Biraz daha aşağıdan çekse belki de kariyer golü atabilirdi. kırk beş artı birde çıkarken topu kaptırdık. Daha doğrusu yanlış bir pas verdik. Soldan geldiler. Yerden orta açtılar. El Kaabi'nin cılız vuruşu Altay'da kaldı. İlk kırk beş dakika adına hani ismi en çok anılan isimler derseniz Arda Güler, Çağatay, e, Benzia, Rossi, e, Zajc, bence e, Crespo. Hani bunların çok şeyi var. Ay Eldar, teşekkürlerimi sunuyorum kardeşim. Yarın Galatasaray maçında hepimiz buradasınız. Şimdi üç tane çalım. Bakın size bir istatistik söylüyorum. üç çalım. Kazanılan ikili mücadele beş, top kapma bir, sahipsiz top kapma yedi. Arda Güler değil, Çağtay Kurukalıp. Fenerbahçe'nin sol beki yok diyorlardı. Alın size sol bek. Alın size sol bek. Kazanılan ikili mücadele sayısı ya ya beş ikili mücadele kazanmış ya on dokuz yaşında cılız dediğin, fiziksiz dediğin çocuk ya. Ya gözünüzü seveyim ya. Gözünüzü seveyim arkadaşlar ya. Yapmayın ya. Ben kazanmayı, kaybetmeyi geçtim arkadaşlar. Kazanmayı, kaybetmeyi geçtim. Mesela Ozan Tufan'ı ıslıkladınız. Ozan Tufan'ı ıslıkladınız. Ya arkadaş niye ıslıklıyorsunuz? Ya niye ıslıklıyorsunuz? Abi bak. Bak bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bak samimiyetimle bir şey söyleyeceğim. Ya Arda Güler size böyle bir Galatasaray'daki Emre Belözoğlu'nu, yani on altı yaşındaki Emre Belözoğlu bir anımsatmadı mı? Bir Alex'i anımsatmadı mı? Arda Güler ya. Anımsatmadı mı? Çağtay Kurukalıp. Ya Fenerbahçe yıllardır gençleri alır sağ bek ve sol bekte. Ya Gökhan Gönül kurbanı olur ya sol bekin Hasan Ali'nin falan kurbanı olurdu. Abi şu Çağatay bir şey söyleyeyim. Sezon sonuna kadar oynasın ya. Derbilerde de oynasın. Bir şey yapsın. Ya oynasınlar ya. Ya Mesut Özil bugün kimdi bana birisi soruyor. Mesut Özil niye oynamıyor diyor ya. Ben de diyorum ki beyefendinin keyfini yapamıyoruz herhalde diyorum. Canı istemiyor. La vallahi sözleşmesini feshedin ya. Mesut'un falan sözleşmesini feshedin. Arda ile gideceğiz arkadaş deyin. Battı balık yan gider. Gitmiyorum ulan Avrupa'ya deyin. Avrupa hedefim yok. İkincilik hedefim yok. Üçüncülük hedefim yok. Gitmiyorum ulan Avrupa'ya. Ulan benim niyetim yıldız çıkarmak deyin.
Ya yıldız çıkarmak deyin. Peki hocam. Peki hocam. Ee, farkındaysanız arkadaşlar pozisyona giremiyoruz. Bence giriyoruz. Farkındaysanız arkadaşlar gol atamıyoruz. Bence atmaya çok yaklaştığımız üç pozisyon var. Hani net pozisyon diyemem. Maçta bence ilk yarıda net pozisyon sayılabilir bir pozisyon yok bence. Ama ya en azından oyun size keyif vermiyor mu? Yani Arda Güler'i izlemek keyif vermiyor mu? Nasıl anlatayım size? Ee, mesela Marvel filmleri var, D C filmleri var. Mesela e, bilim kurgu filmleri işte Spider-Man, Örümcek Adam, e, işte Iron Man, Demir Adam falan şeyleri var. Mesela Marvel severseniz gidersiniz şey de izlersiniz. Örümcek Adam'ı da izlersiniz. Ant-Man'i de izlersiniz. Ne bileyim e, Deadpool'u da izlersiniz. Hani size bir keyif verir. Siz de bunu yaparsınız. Şimdi Arda Güler'i severseniz, Çağatay'ı severseniz maça gidersiniz ya. Ya bu ikisini izlemek istiyorum dersiniz. Ya ben pozitif bir futbol izliyorum. Bak Tisserand'ın pozisyonu net değil, tehlikeli. Yani El Kaabi'nin pozisyonu da tehlikeli. Hem çaprazda aşırtma yaptığı pozisyon da tehlikeli, hem son vuruşu da tehlikeli. Tehlikeli ile net arasındaki fark şu. Yani biraz daha şey olması lazım. Ya açıkça söyleyeyim. İki hafta sonra millet Kadıköy'ü doldurur ya. Arda Güler'le Çağatay on birde şey yapsın. Ozan'ın ıslıklanması yanlış. Ben karşıyım. Bugün takımı ıslıklayacağınız, yönetim istifa edeceğiniz hiçbir şey yok. Bak bugün hiçbir şey yok. Al kardeşim iki tane genç oynatıyorum. Bak aslında iki tane genç oynatmıyoruz. Bak arkadaşlar yalvarırım bak. Bak Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, hatta Trabzonspor için söylüyorum. Bu dört takımın dördünde de yirmi beş yaş ve altındaki futbolcular genç sayılıyor. Yapmayın, etmeyin. Bak bu mantığa göre Altay, Çağatay, Crespo, değil mi? Osayi, Rossi, Arda. Ya bak altı tane isim saydım genç. altı tane isim saydım. Yok hayır, maça gideceğim ben. Çiğ köfteyse almayayım. Maça, ee, o ne biçim şekilli şükürlü bir şeymiş. Yok ya maçtan sonra alabilirim. Hayır hayır hayır. Şükürler hayır hayır. Halı sahaya gideceğim ya. Yapmayın etmeyin, halı sahaya gitmeden çiğ köfte mi? Ne dürümüymüş o? Tavuk. Neyse şurada bir tane dursun belki gömerim. Ha. Berisha oyuna giriyor. Nasıl Berisha giriyor? Kimin yerine? Serdar Dursun'un demeyin. Crespo yirmi yedi değil mi? Yok ya. Crespo lan yirmi yedi mi? yirmi altı, yirmi beş değil mi ya? yirmi beş Crespo. Crespo yirmi beş dur.
İki tane Serdar yaşlı. Serdar Dursun ve Serdar Aziz yaşlı. Berisha giriyor. Hadi girsin bakalım. Bakacağız kime giriyor. Kime girdiğine bakacağız. Bak aman ha. Arka plana ses vermeyelim. Evet, Berisha ısınıyor. Hazırlık yapıyor. Hocam maçın ilk, ilk, ilk yarısının en kötü ismi kimdi? Ben Osayi'yi beğenmedim. Bak Osayi sağ bekte, Ozan sağ açıkta oynarsa biz bu maçı alırız. Bak Osayi sağ bekte, Ozan sağ açıkta oynarsa bu maçı alırız. Dün ben dakikalarca anlattım. Silivri'de anlattım. Metris'te anlattım. Ça- Çağlayan'da anlattım. Mahkemelerde söyledim. Her yerde söyledim. Arkadaşlar Crespo yirmi beş yaşında. Yapmayın. Ben Osayi'yi beğenmedim. Bal yapmayan arı misali ama her an her şey olabilir. Rossi'yi çok beğendim. Bak siz, çoğunuz beğenmediniz. Ben Rossi'yi beğendim. Tisserand'ı çoğunuz beğenmediniz. Ben beğendim. İyi top dağıtıyor. Serdar Aziz'in bir iki yumurtlaması var. Etkisinde de kaldı o bir iki yumurtlamanın. Ee, çok şey değil ama e, Serdar Aziz'i de beğendim. Yani on üzerinden bir yedi sekiz veririm. on üzerinden bir yedi sekiz veririm. Tisserand'a dokuz veririm. Çağatay on, Arda Güler on, Rossi'ye ben on veririm. Bir de gol atabilseydim. Osayi altı, Ozan sekiz. Bak Ozan'a ben sekiz veririm, haberiniz olsun. <laughs> Crespo'nun forma numarası yirmi yedi arkadaşlar. Siz e, ben yaşını söylüyorum. <laughs> yirmi beş Arda, yirmi altı Zajc, yirmi yedi Crespo. Ben yaşını söylüyorum. Ben de diyorum lan ne yirmi yedisi diye. Manyak mı bu adamlar diyorum. Israrla daha yirmi yedi diyorlar. Lan yirmi beş yaşında. <laughs> Ulan arkadaş ya. Tamam ya, bir şey demiyorum. Bak Rossi, bir şey söyleyeyim. Kafa dengi futbolcularla nasıl oynuyor? Demek ki Rossi'yi U on dokuza göndermek lazımmış. E bazen de futbolcular demek ki kadro dışı bırakmak lazımmış. Evet. Maçın sonrasında, maçın bitiminde görüşürüz arkadaşlar. Maç bitimindeki videoda biliyorsunuz forma çekilişi olacak. İnşallah güzel sonuçlanır. Yani şu Arda'nın oynatılması, Çağatay'ın oynatılması inşallah boşa gitmez de biz bu maçı kazanırız. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere inşallah.